Olmasını istemediğimize dair bir basın, yani bir imza kampanyası açtık. Bunu sizlerle paylaşma ihtiyacını hissettik. Çünkü Ali Erdoğan partimizden aday olmak üzere genel merkeze iletişime geçmiş durumdadır. Ve genel merkezdeki arkadaşlarımızı yanlış bilgilendirmektedir. Ali Erdoğan'ın yolsuzluk dosyalarından bilgileri yoktur. Ali Erdoğan'ın Atatürk düşmanı olduğundan, 10 Kasım törenlerine katılmadığından, 1 Eylül Kurtuluş etkinliklerinde Atatürk'ün fotoğraflarını indirdiğinden, Atatürk Müzesi ziyaretini yasakladığından, hatta protokolü oralara götürmediğinden hiçbir şekilde genel merkezin haberi yoktur. Biz bunlara gittik, anlattık. Hepiniz biliyorsunuz genel merkeze. Aynı zamanda Ali Erdoğan MHP tarafından atılmış referandumda evet dediği için ve cemaat bağlantıları nedeniyle yine AKP'den, Saadet Partisi'nden, Büyük Birlik Partisi'nden, DSP'den aday olmak istemiş. Oralardan yüz bulamayınca Cumhuriyet Halk Partisi'ne el atmıştır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin yol geçen anı değildir. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şekilde Ali Erdoğan gibi yolsuzlukla adı anılan, dosyaları devam eden, Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı, belediyedeki işçilerimizi ve memurlarımızı oradan oraya süren CHP düşmanı bir kişiyi asla kabul edemez.
Aferin, aferin.
Bunu bütün partililerimiz kendilerine hem genel merkeze bildirdiler hem de buradan söz uçar gider, yazılar kalır düşüncesiyle bu imza kampanyasını başlatıyoruz. Ve bu dilekçelerimizi genel merkeze göndereceğiz. Bu imza kampanyası sadece Cumhuriyet Halk Partililere değil, bütün halka açıktır. Ali Erdoğan'ın her türlü eyleminden, yaptığı haksız işlemlerden mağdur olmuş insanların hepsine açıktır. Örneğin Uşak'taki dolmuşçular iflas aşamasına getirilmiştir Ali Erdoğan tarafından. Dolmuşçulara açıktır. Bu caddedeki esnaflarımız mağdur olmuşlardır. Bu caddedeki esnaflarımıza açıktır. Ali Erdoğan'ın yapmış olduğu usulsüzlükler nedeniyle mağdur olan insanlarımıza açıktır. Yani bütün Uşak halkı Ali Erdoğan'ın gerçek yüzünü bilmektedir. Ali Erdoğan artık itibarını yitirmiş bir kişidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelerek buradan itibar kazanmaya çalışmaktadır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şekilde ona böyle bir yolu tanımayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye dahi olma hakkı yoktur Ali Erdoğan'ın. Çünkü Ali Erdoğan her zaman için Cumhuriyet düşmanlığını, Cumhuriyet Halk Partisi düşmanlığını dile getirmiştir. Bu nedenle biz Ali Erdoğan'ı partimizden aday görmek istemediğimizi hem kamuoyuna ilan ediyoruz hem de genel merkez yöneticilerimize bu dilekçelerimizi göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Konuşun.
Peki Sayın Vekilim, İl Başkanı destek veriyor mu bu konuda size?
İl başkanımız farklı bir düşüncede, öyle anlaşılıyor. Ama bizler Cumhuriyet Halk Partileri olarak, taban olarak, ilçe yöneticilerimiz, il yöneticilerimiz olarak, aday adaylarımız olarak böylesi bir şeye geçit vermeyeceğimizi, Uşak halkına geçit vermeyeceğini, Ali Erdoğan'ın partimizden aday olmasına asla izin vermeyeceğimizi burada ilan ediyoruz.
Peki bunu genel başkan diyorsa size niye konuşuyorsunuz siz? Bunu genel başkan söylüyorsa genel başkan üstün müsünüz siz? Genel başkan üstün müsünüz? Genel başkan yürütmüşsünüz. Sen bir şey diyemezsin.
Sen yoluna git bakalım.
Sen çekil kenara.
Sen çekil hadi şuradan. Hadi. Senin işine gelmez. Hadi sen gel. Hadi, hadi sen şöyle çık şuraya aramızdan bir hadi.
Şimdi burada mikrofon geldiği için biraz bir daha tekrar edeyim. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili Uşaklılar, Ali Erdoğan partimizden aday olmayı istemektedir. Biz ise Cumhuriyet Halk Partilileri olarak, Uşak halkı olarak onun aday olmasını partimizden asla istemiyoruz. Onun yolsuzluk dosyalarıyla, onun Atatürk düşmanlığıyla, onun cemaatçiliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kirlenmesini istemiyoruz. Ali Erdoğan aday olmayı bırakın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmayı bile hak eden birisi değildir. Ali Erdoğan'la ilgili yolsuzluk dosyalarını hazırladık. Yarın genel merkeze götürüp sunacağız. Onun yapmış olduğu usulsüzlükleri, Cumhuriyet düşmanlığını, Cumhuriyet Halk Partisi düşmanlığını, Atatürk düşmanlığını ve aslında yasa dışı bir örgüt olan, yasa dışı bir örgütlenmesi olan Fethullah cemaatiyle olan bağlarını biz dünyaya ilan edeceğiz. Hiçbir şekilde ne Uşak'ta ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nde her türlü itibarını yitirmiş bir kişinin partimizden aday olması mümkün değildir. Kendisine de buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Eğer biraz onuru varsa, eğer kendi düşüncelerine saygısı varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nden elini çeksin. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi yolsuzluklarıyla kirletmesin. Ne istiyorsa, isterse eğer, çok güçlü olduğunu düşünüyorsa bağımsız aday olsun, gerçek gücünü görsün. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kirletmesine asla izin vermeyeceğiz. Verecek miyiz arkadaşlar?
Hayır! Fethullahçı aday istemiyoruz! Fethullahçı aday istemiyoruz!
Sevgili Uşaklılar, bizim sesimizi duymanızı istiyoruz. Ali Erdoğan şimdiye kadar MHP'den aday oldu, MHP'ye ihanet etti, ayrıldı. Aynı şekilde AKP'ye yanaştı, AKP kabul etmedi. Saadet Partisi kabul etmedi. Büyük Birlik Partisi kabul etmedi. Demokratik Sol Parti kabul etmedi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne el atmakta ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adını kirletmeye çalışmaktadır. Yolsuzluk dosyalarıyla, her türlü Cumhuriyet düşmanlığıyla, Atatürk düşmanlığıyla ünlenmiş bu kişinin partimizden aday olmasına izin vermeyeceğiz. Bunu hepinize ilan ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Fethullahçı aday istemiyoruz. Fethullahçı aday istemiyoruz. Fethullahçı aday istemiyoruz.
Saygıdeğer partililer, Uşak halkı, imza kampanyamız başlamıştır. İmzalarınızı bekliyoruz.
Tamam.
Gelsin buraya.
Şu benim.